Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Başlıktan anlaşıldığı gibi bugün Toy Box açacağız. Ben onun kağıtlarını çıkardım arkadaşlar. Şimdi açıyoruz. İlk önce ben bu maviden başlayacağım. Ben bunu yaptım arkadaşlar. Siz sıkılmayın diye videoda. Böyle. Kataloğu var, onu da göstereyim ben size hemen. Şöyle. Şöyle bize bu çıktı. Böyle atlayan bir adam falan böyle var. Şimdi diğer paketi geçelim. Şimdi şu pembeyi açacağız. Ben buna pek ümitli değilim. Evet, ümitli değilim demiştim arkadaşlar. Bu bende vardı. Ama bunu minişler define avında olarak kullanabilirim. Yani işime yarar. Kataloğunda da böyle iki tane var. Bir yeşili bir de sarısı. Arkadaşlar kalem çıktı. Bunlar birleşiyor. Yani ben bunu ucundan belki çıkartırım. Böyle vazo falan olarak da kullanabilirim. Güzel olur aslında. Yani bunlar böyle birleşiyor. Kataloğunda görünüyor yani. Yeşil çok merak ediyorum ben arkadaşlar. Yeşil açalım. Arkadaşlar hayal kırıklığına uğradım. Bu bende vardı. Arkadaşlar ay. <laughs> Şöyle kataloğu var. Çekince renkli, çekmeyince böyle oluyor. Bu da bende vardı yine her zaman gibi. Şimdi oyuncaklarımızı gösterelim sizlere. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi ve istek yorumlarınızı atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bu arada ben bunları insan içinde kullanabilirim. Onu da söyleyeyim. Bu arada arkadaşlar ikinci kanalım için ne olduğunu merak ediyorsunuz. Arkadaşlar tabii ki de şu an bu oynattığım miniş. İsmini merak edenler için söyleyeyim. Lena. Sevdiğim miniş. Sırasında böyle bir miniş. Arkadaşlar. Görüşmek üzere bu arada. Uzatmayalım. Bye bye.